Nakde sıkışan bazı yerli şirketler hafta başından beri, seçim sonrasından beri döviz satıyorlar Kapalıçarşı'da. Bu da dövizde bir bollaşmaya, TL'de ise azalmaya yol açmış durumda. Kapalı çarşıdan bir kaynağımın verdiği bilgiye göre bir TL'sizlik problemi çıkmış ortaya. Yani TL bulunurluğu sıkıntısı. Bu da işte TL'yi destekliyor, dövizi ise serbest piyasada zayıflatıyor. Serbest piyasada dövizin düşmesinin ve düştüğü yerden de işte çok fazla yükselmemesinin sebebi, birinci sebebi bu. İkinci sebebi ise Türkiye'ye sıcak para girişi. Merkez Bankası faizi artırdı biliyorsunuz seçimler öncesinde ve %50 şu anda politika faizi. Mevduat faizleri de ona bağlı olarak arttı. Geçtiğimiz cuma günü aktarmıştım. Şu anda yüksek tutarlarda %55 ila %60 civarında faiz bulmak bankalarda mümkün. Bu da bazı sıcak para fonlarının dikkatini, ilgisini çekiyor. Türkiye'de şimdi bir kısa vadede yüksek getiri imkanı var. Carry trade imkanı var. Ne demek carry trade? Yani taşıma ticareti Türkçesi. Yani Türkçe meali düşük faizli ülkelerden borçlanıp Türkiye'ye o dövizi getirip TL'ye çevirip yüksek faize yatırıp kısa vadede yüksek getiri elde etme. Bunu nereden görüyoruz? Yani Türkiye'ye sıcak para girişi olduğunu nereden görüyoruz? Onu Londra piyasasındaki Türk lirasının swap, yani para takası faizindeki düşüşten, gerilemeden görüyoruz. Ömer Rıfat Gencal çok deneyimli bir bankacı, eski hazineci. O dikkat çekiyordu. Londra'da faizlerde bir miktar düşüş var ve diyor ki Ömer Rıfat Gencal, yabancı kısa vade swap tarafında TL faizlerinden nemalanmak için geliyor. Ama bu kısa vadenin altını çizelim. Çünkü şöyle devam ediyor Ömer Rıfat Gencal. Yatırım ufku son derece kısa. Bu Türkiye'ye giren sıcak paranın vurkaç yapıp 3-5 kuruş para kazanıp fonunun getirisini arttırmaya çalışan yabancı alım satım yapacak. Yani Türk lirası alacak ama yarın bir gün bunu aldığını tekrar satabilir. Uzun vadeli pozisyon alan fonlar uzak durmaya devam ediyorlar. Ve bunların işte bu iki sebebin sonucunda döviz Kapalıçarşı'da zayıf seyrini sürdürdü. Sabah hatta bir miktar yine geriledi salı sabahı ama salı öğleden sonra bir miktar yine alım geldiğini gördük. Ben videoyu çekerken dolarımızı çarşıda 32 lira 30 kuruştan satabiliyorduk. Alış fiyatımız ise 32 lira 40 kuruş ve bankalar arası piyasada ise 32 lira 12 kuruşta dolar salı akşamında. Yabancı yatırım kuruluşlarından ve bazılarından iyimser değerlendirmeler de gelmeye devam ediyor bu arada. Deutsche Bank o seçim sonrasında da Türk varlıkları için pozitifiz diyor. Almanya'nın en büyük bankası yüksek enflasyonla mücadelenin devam edeceğini, yani sıkı para politikasının devam edeceğini düşünüyor. Neye dayandırıyor bu düşüncesini? Herhalde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim gecesi yaptığı ekonomi politikaları değişmeyecek açıklamasına dayandırıyor Diye düşünmek lazım. Yoksa yani Alman Bankası nereden bilecek ekonomi yönetiminde ne planlar yapıldığını. Ama Merkez Bankası'nın başkanı Fatih Karahan bugün banka genel müdürleriyle bir araya geldi. O da bu arada sıkı para politikasına devam mesajı verdi. Sıkı parasal koşulları sürdüreceğiz. Aylık enflasyonun ana eğilimini belirgin ve kalıcı bir şekilde düşürecek sıkı parasal koşullara devam edeceğiz dedi. Merkez Bankası'nın başkanı, yeni başkanı Fatih Karahan. Şimdi enflasyon önemli. Yarın enflasyon açıklanacak. Mart ayı enflasyonu TÜİK açıklayacak ve şimdi yarın büyük olasılıkla şu anda piyasanın beklentisi aylık %3,5'luk bir enflasyonun açıklanacağı biçiminde. Bunun biraz üzerinde bekleyen yatırım kuruluşları da var. %3,5-4 civarında enflasyon hala çok yüksek bir enflasyon. Yani bunun yıllığını hesaplasak, yani 4'ü 12 ile çarptığımızda %50 civarında bir enflasyonu işaret ediyor. Sıkı para politikasıyla geriletiliyor denen enflasyon hala çok yüksek. Öyle yüksek kalmaya devam ederse yerli tasarruf sahiplerini TL'ye geçmeye ikna etmek şu faizlerle bile pek mümkün olmaz. Ama şimdi bayram arifesindeyiz ve eğer TL'deyseniz bayramda da getiri sağlamak için para piyasası fonlarına paranızı park edebilirsiniz. Para piyasası fonlarından zaman zaman bir süredir bahsediyorum çünkü Merkez Bankası'nın son faiz artırımı sonrasında burada da getiriler arttı. Şu anda yıllık mevduat eşlenik %55 civarında getiri burada bulmak mümkün. Bunu Fon Turkey her gün hemen hemen para piyasası fonlarının mevduat eşlenik getirilerini hesaplıyor ve açıklıyor. Bu elbette sene boyunca bu getirileri bulacağımız anlamına gelmiyor. Yani yarın bir gün eğer faizler Türkiye'de düşerse tabii ki para piyasası fonlarının da getirileri düşecek. Bu şu an itibariyle. Yani şu anki günlük getirilerin yıllık hesabı itibariyle gördüğümüz oranlar %54,5. Bunu Ziraat Portföy'ün Başak Para Piyasası TL fonu sağlıyor. İkinci sırada A1 Portföy'ün fonu var. Üçüncü sırada Neo Portföy'ün ikinci para piyasası fonu. Orada da %53,6 yıllık mevduat eşlenik getiri görüyoruz. Bunların yani para piyasası fonlarının bizim açımızdan, yani bugünkü video açısından anlamı, önemi bayram boyunca da getiri sağlıyor olmaları ama bayramda satamıyorsunuz. Bayram sonrasında ise o gün içinde saat 13.30'a kadar talimat verirseniz satış talimatı saat 14.30'da paranın hesabınıza geçtiğini görebilirsiniz. Yani para piyasası fonlarının böyle bir güzelliği var. 30 Nisan'a kadar bunlar stopajdan, yani vergiden muaf. Oysa mevduat faizinde biliyorsunuz düşük kısa vadelerde %5 stopaj var. Yani vergi var. Ama para piyasası fonlarında 30 Nisan'a kadar bunlar vergiden muaf ve bu şu demek, yani bu fonlara girdiniz ve 5 sene sonra sattınız mesela, yine stopajsız getiri gelir elde etme imkanı anlamına geliyor. Şu anda 30 Nisan'a kadar stopajdan bunların muaf olmaları.
Altında rekor üzerine rekor, tarihi zirve üzerine tarihi yeni tarihi zirve. Ons altın bugün dünyada dün 2240 dolar civarında bırakmıştık. Şu anda 2266 doların eşiğinde, bugün gördüğü en yüksek seviye ve bugüne kadar tarihte gördüğü yine en yüksek seviyeyi ons altın bugün gördü. Niye yükseliş durmadan devam ediyor? Çünkü Fed'in faiz indirimleri başlayacak diyeceğim ama aslında dün Amerika'da Fed'in faiz indirimlerinin gecikebileceğine ve bu sene beklendiği gibi 3 faiz indiriminin yapılmayabileceğine işaret eden bir veri vardı. Amerika'da imalat sanayi endeksi açıklandı ve beklentilerin epey üzerinde geldi. Ve bunun sonrasında dolar endeksi biraz toparlandı. Doların altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks. Bu arada bir izleyicim ve aynı zamanda çok eski bir arkadaşımla bugün konuştum. Dedi ki ya senin videolarını ben her gün izliyorum. Genel olarak çok iyi ama neden dolar endeksi dediğinde hep onun yanında doların altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks deme ihtiyacı duyuyorsun? Sıkıldık artık dedi. Doğru, bunu izleyicilerin çok büyük kısmı mutlaka biliyordur. Ama bilmeyen küçük de olsa bir kesim var. Ve onları ben ihmal etmemek gerektiğini düşünüyorum. Bu açıdan biraz böyle hani finansal okuryazarlığı artırmak da benim bu kanalın hedefleri arasında. Evet, toparlayacak olursak dolar endeksi dünkü veri sonrasında yükseldi ve dolar endeksi yükseldiğinde altının dünyada gerilediğini biliyoruz. Ona rağmen ons altın bugün yeni rekor seviyeye çıktı. Çünkü dün biliyorsunuz, dün akşam İsrail İran'ın Şam'daki, yani Suriye'nin başkentindeki büyükelçiliğini vurdu. Ve çok önde gelen bir İranlı general bu saldırıda öldürüldü, hayatını kaybetti. Ve İran bizim istediğimiz bir zamanda biz misillememizi yapacağız açıklaması yaptı. Yani önümüzdeki şimdi günlerde bir kere İran da İsrail'i vuracak. Bu Orta Doğu'da yeni savaş korkusu demek ve böyle dönemlerde, yani jeopolitik riskin arttığı dönemlerde ons altına güvenli liman talebi geldiğini biliyoruz. Bunu sık sık vurguluyorum. Bunu bugün bir kez daha yaşadık. Bir yanda Gazze Savaşı, diğer yanda Ukrayna-Rusya Savaşı. Dünyada jeopolitik risk çok yüksek ve Fed'in faiz indirimleri gecikecek olsa dahi belli ki bu koşullarda ons altın yükselişini sürdürecek. Ama ons altın yükseliyor. Kapalıçarşı'da ise gram altın onun kadar hızlı koşamıyor. Yine yükseldi biraz ons altın yeni zirvesini görünce 2424 liradan satabiliyoruz. Hafta başında 2400 lira civarındaydı. Şimdi işte bir miktar yine yükseliş var ons altına bağlı olarak. Ons altın böyle rekorlar kırarken kapalıçarşı'da gram altının geride kalmasının sebebi tabii ki herkes artık bunu biliyordur mutlaka. Her gün bunu aktarmaya çalışıyorum. Doların Türkiye'de işte çok zayıf birkaç gündür seyrediyor olması. Bu arada ons altın bugün yeni zirvesine çıktı.
Ama ons gümüşteki yükseliş ondan da hızlıydı bugün. Çünkü ons gümüş biliyorsunuz daha sığ bir piyasa ve oradaki fiyat hareketleri daha sert oluyor altına göre. Yani düşüşler de yükselişler de daha sert olabiliyor. Ve bugün işte ons altından daha hızlı koştu ve 25.5 dolara ons altın yükseldi. Amerikan borsaları ise bugün dün biraz önce gördüğümüz dün açıklanan imalat sanayi endeksinin beklentilerin üzerinde gelmesiyle, yani Amerikan ekonomisinin beklentilerden daha canlı olduğunu göstermesiyle, bunun da Fed'in faiz indirimlerini geciktirebileceğini düşündürmesiyle piyasalara bugün Amerikan borsaları düşüşle güne başlıyorlar. Bu koşullarda riskli hisse senetleri yerine Amerika'da yüksek temettü hisselerine yatırım yapabilirsiniz. Seeking Alpha'ya göre sadece temettü odaklı hisselere bakalım. Seeking Alpha biliyorsunuz bir analiz platformu Amerika'da. Tepede New Lake Capital Partners, ardından Euroseas, Grindrod Shipping Holdings, Volkswagen 4. sırada Alman şirketi. Burada açıkçası tanıdığımız sadece Volkswagen'i görüyoruz ama bunlar Seeking Alpha'nın farklı kriterlerine göre en iyi temettü hisseleri. Seeking Alpha'yı daha önce bahsetmiştim. 3 Nisan'a kadar, yani yarına kadar bir kampanya var. %25 indirim kampanyası. Normalde yıllık abonelik ücreti 239 dolar. Şu anda 179 dolara abone olmak mümkün. Seeking Alpha'ya bu kampanya kapsamında abone olabileceğiniz linki ben Türkiye'de iş ve içerik ortaklığını yapıyorum. Videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Geçelim bizim borsamıza. Sabah artı başladı. %0.31 güne başladı. 9186'dan ana endeks. Sonra yükseldi. Öğlen 9266'ya kadar çıktı. Yani %1.30 artı oldu bir ara. Bir süre orada kaldı. Yani iyi kaldı. Ama 3'ten sonra satışlar geldi. 5'ten sonra iyice arttı satışlar. Son yarım saatte ise bu sefer alışlar geldi. Ve dipten biraz toparlandı ama gün sonunda yine de kötü. 5'ten sonra 9006'ını görmüştü. 8993'e kadar inmişti. İşte o hafif alış tepkisiyle gün sonunda 9040'ta kapattı. BIST endeksi eksi %1.27. Mali endeks güne %0.20 artı başladı. Sanayi endeksi 0.47 yüzde yine artı başladı. Gün sonunda ise mali endeks %1.57 artı, bir ara %3'ü geçti mali endeksteki artılar. Çok satış geldiği halde çok yukarıdan aşağıya indiği için eksiye geçmedi mali endeks ama sanayi endeksi gün sonunda %2.08 eksi ve yani sanayi tarafında ciddi bir bozulma var. İşlem hacmi 139 milyar lira. Şimdi mali endeks, yani bankalar özellikle olmasa büyük olasılıkla ana endeks BIST 100 çoktan 8800'lere 8700'lere hatta inmişti.
Faizlerin yükselmesi borsayı olumsuz etkiliyor. Mevduat faizlerinde artış var ve kredili mal taşımak da onun da maliyeti çok arttı. Bir de uzun bayram tatili var şimdi önümüzdeki hafta. O yüzden bazı yatırımcılar da bu kadar uzun süre mal taşımak istemiyorlar. Faizler de yüksek. O yüzden işte hisse satanlar da var. O da yine bugün borsayı olumsuz etkiledi. Şimdi fakat bayram demişken önümüzdeki günlerde 1-2 gün takas avantajı olacak. Yani aldığınız hisse senetlerinin parasını bayramdan sonra vereceksiniz. Onu kullanıp işte o arada parasını faizde tutmak isteyenlerin alımlarıyla borsa bir miktar yükselebilir. Bu bir olasılık. Bunu önümüzdeki günlerde izleyeceğiz. Bugün banka ve sigorta dışında bütün sektörler eksi oldu. Başı demir çelik çekti bu arada. Ereğli'ye şimdi Güney Kore'den ithal edilen ürünler için bir dumping soruşturması açılmış. Bu çok olumsuz etkiledi Ereğli'yi. Diğer demir çelik hisselerini yanına çekti. Uzun bir aradan sonra yeniden 40 liranın altına indi fiyatı. 40 liraların altına indi. Zaten çok kötüydü. Yatırım finansmanın bugün Ereğli'de çok ağır bir satışı vardı. Ayrıca yatırım finansman Türk Hava Yolları ve Aselsan'da da sert bir satış yaptı bugün. Hatta Aselsan'da devre kestirdi. Yabancı işlemlerine aracılık yaptığı bilinen bir kurum. Bu arada HSBC de yine bir başka yabancı aracı kurumu Koç hissesi sattı bugün epey. Yani biraz yabancı satışı vardı. Ünlünün alımları yabancı alımı olabilir gibi gözüküyor. Ama o da çok fazla etkili değildi. Yani öyle bir yabancı girişinden şu anda borsada bahsedemeyiz. Bugün pozitif olanlara baktığımızda bankalarda sadece Yapı Kredi ve Akbank artıydı. Agrot artı oldu. Elektrikli araç tanıtımı yapacakmış. Tavana yakın kapattı. Çan Termik'te yüksek bedelsiz haberi vardı. O yüzden o da yüksek kaldı. Ve yanı sıra Oba Makarna ve Arçelik bugün yine pozitif ayrışanlardı. Net satıcılar yatırım finansman işte 1 milyar 400 milyon liradan fazla ve HSBC yatırım 413 milyon lira civarında sınırlı. Karşısında Ünlü Menkul 630 milyon liradan fazla ve Ak Yatırım 540 milyon liradan fazla alım yaptı. Ünlü Akbank İşçi, Yapı Kredi THY, Turkcell aldı. Peki onların karşısında yatırım finansman ne sattı diye baktığımızda Ereğli, THY, Aselsan, Sahol, Bimaş sattı. Peki HSBC ne sattı? Koç Holding, Yapı Kredi, Ford Oto, Sahol, İşçi sattı. Para girişi olanlar bugün Sabancı Holding, Yapı Kredi İşçi, Akbank, Arçelik, Bimaş, Türk Telekom, Koza Altın, Kontrolmatik. Para çıkışı olanlar Ereğli, Türk Hava Yolları, Koç Holding, Tüpraş, Tofaş, Doğaç, Turkcell, Anadolu Efes, Aselsan, Peker, GYO. Akşamları 20.30'da buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.